Kocasını kendisi bir tuttu.
Alsiye. Hadi çok konuşma, sen de onun gibi şerefsizin birisin, yuvacılar.
Kendisi birleştirdi, adam da evden gitti sonra.
Yuva yıkmaya ustasınız siz işte.
Sen, senin neyini sevsin sonra o adam? Sen
Allah Allah.
Peki Hacer dur bakayım, bir şey soracağım ben.
göz yumdun her şeye.
Telefondaki bayan, şunu sorayım size peki. İsmi anmayalım. Güldane Güldane şu anda yaşı yirmiyi geçmiş. beş sene önce olmuş bu olaylar da.
Utanmaz.
Hacer hiç Güldane'nin evine geldi mi?
Evet gitti.
Dur kızım, Allah'ın sazanı dur.
Geldi tabii ya tabii, oho Yalçın abi ne diyorsun?
Tanıyor mu tanımıyor mu, kim olduğunu anlamak için soruyorum, dur.
Ben ama o bayanı tanımıyorum. Ya ablası ya kardeşi, sesleri benziyor çünkü.
Sen beni tanırsın, ben sana sonra telefon açacağım.
Hacer, senin I Q'un benden yüksek.
Sen beni tanırsın da şimdi söylemeyeyim ben sana.
Dur bir dakika, kadın, kızın kim olduğunu...
Ama Yalçın abi sinirlendiriyor beni.
Kızın kim olduğunu ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Dur azıcık, dalma sazan gibi dur. Ulan sazan balığında ne günah varsa boş yere adını anıyoruz he. Hayvan yavrulamak için yukarı atlıyor. Erzurum'da çok gördüm.
Erkekse
Telefondaki hanımefendi. Ne, erkek seviyor mu?
erkekse gelsin karşıma stüdyoya.
Ben erkek falan değilim, doğru konuş.
Er, o zaman bayan gururun olur kızım. İnsanda, erkekte de bayanda da erkeklik vardır.
Manyak kadın sus.
Ha buradaki vicdan erkekliktir, erkeklik.
Hacer sus sus Hacer.
Ben beş senedir alnımın akıyla yaşıyorum.
Ben seninle sonra görüşeceğim.
O burada yaşası ya.
Şu yayından bir çık da ben seninle sonra görüşeceğim Hacer.
Allah Allah, görüşelim, hazırım her zaman yuvacılar.
He hazırsın tabii tabii, sen her şeye hazırsın zaten, sus.
Benim iki tane çocuğumun boynunu büküp bıraktınız ben siz
Lütfen.
Sus yalancı, konuşma orada.
şerefsizler. Aa, tabii ben yalancıyım. Niye evlensi evleniyordu?
Yalancısın tabii, ne orada kendini geçmiş, kocan kaçtı diyorsun.
Ben...
Kocanı kim kaçırttı?
Aa, ben mi kaçırttım? Nereden biliyorsun sen?
Tabii tabii sen kaçırttın, kim kaçırttı? Ben mi kaçırttım senin kocanı?
Ben kaçırdım tabii, ben kaçırdım.